Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Bugünkü Kur'an yolculuğumuz Bakara Suresi 278-279. ayeti kerimeler. Konu faizle alakalı. İslam faizi haram kılmıştır, yasaklamıştır. İslam ekonomisinden, Müslüman muamelesinden kaldırmıştır. Ve öyle çirkin göstermiştir ki faizi, faizle meşgul olanlar Allah ile harbe çıkmış kadar cahil ve cesur kahramanlık gösterisinde bulunan rezil insanlardır. Sözü hiç uzatmadan ayeti kerimeleri okuyalım. Bakara Suresi 278. ayeti kerime. Ya eyyühellezine amenu, ey o bütün iman edenler, İttakullah, Allah'tan korkun. Allah'a karşı saygılı olun. Allah'a karşı olan sevginizi, muhabbetinizi emirlerine itaat ederek haramlarından, yasaklarından kaçınarak koruyun. Ve zeru, terk edin, ma bakiye miner riba, faizden arta kalanı. Riba artan demektir. Burada sermayenin üstüne emeksiz, çalışmaksızın artan bir artı değer mal anlamında. Demek ki birisi daha önceden faiz haram kılındığını bilmeden önce ya da bu yasak gelmeden önce faizli muameleyle birisine para vermiş, sermaye vermiş. Sonra da yasak gelince ondan kaçının faizden diyor Allahu Teala. İn kuntum müminin, eğer mümin iseniz. İfadeye bakar mısınız? İn kuntum müminin, eğer mümin iseniz. Allah'tan korkun diye başlıyor, sonra da eğer mümin iseniz diye bitiriyor. Eğer gerçekten inanıyorsanız mevcut faiz alacaklarınızı terk edin. 279. ayet-i kerime fe illem tef'alu, eğer bunu yapmazsanız, faiz almaya devam ederseniz, fe'denû, şunu iyi biliniz ki, kulaklarınız da iyi duyun. Aslında ezine kelimesi kulak yoluyla işitmek anlamında semi'a ile beraber, ama işin içerisinde bir de kesinlik ve dikkat çekme manası olduğu için tefsir kitaplarımızda genellikle vasma'u ve aykanu diyor. Kanaat getirin yani yakinen bilin. Neyi? Bi harbin minallahi ve Resulü, bu Allah ile ve Resulü ile harp etmektir. Böyle olduğunu bilin ya.
Subhanallah. Ayet-i kerimelerdeki yasak tozuna bakın. Şayet faiz hakkında söylenenleri yapmazsanız Allah ve Resulü tarafından faizcilere karşı açılan savaştan da haberiniz olsun. Ve bu adam da Allah ile savaştığından haberi olsun. Ve in tüptüm, eğer tevbe ederseniz felekum ru'usu emvalikum, sizin re's-i mallarınız yani sermayeniz, ana paranız sizindir. Onu alabilirsiniz, faizi değil. La tazlimun, İslam'ın genel prensibidir. La tazlimun. Kimseye zulmetmeyiniz. Kimseye haksızlık etmeyiniz. Ve la tuzlamun, ne de kimsenin zulmüne rıza gösteriniz, maruz kalınız, haksızlığa uğramış olunuz. Eğer bu faiz konusunda söylenileni böyle yaparsanız, zulüm etmiş de olmazsınız, zulme uğramış da, haksızlığa uğramış da olmazsınız. Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Müslim ve Ebu Davud'da rivayet edilen bir hadis-i şerifinde Allah'ın emriyle faizcilik yasaktır. Cahiliyeden kalma bu çirkin adetin her türlüsü ayağımın altındadır buyuruyor. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem faizi yiyene, yedirene, katibine, şahidine lanet etti. Onlar müsavidir buyurdular. Müslim, Musakat 106 numarada hadis-i şerif. Subhanallah. Onlar müsavidirler. Günahta eşittirler. Yani bir Müslüman faizcilik yapmadığı gibi buna şahitlik de yapmayacak. Onu yazıp çizmeyecek de ve <clears throat> bilecek ki yedirene, efendim yiyene, hepsine birden şahidine, katibine bu lanet müstahak oluyor. Lanet ne demek? Lanet Cenab-ı Allah'ın rahmetinden kovulmaktır. Allah yüzüne bakmıyor. Ne söylese işitmiyor. Yalvarmasını dinlemiyor. Yüzüne de hiç sevgi muhabbetle bakmıyor. Kendisinden uzaklaştırıyor. Çok büyük bir tehdit. O yüzden Müslümanlar faizden son derece kaçınırlar. Peygamberimizin konuyu çirkinliğini anlatmak için söylediği faiz ile zinayı hem de Kabe'de yapılmış gibi detaylara veriyor hadis kitaplarımızda. Bunlara bakabilirsiniz. O yüzden Müslümanlar faizden şiddetle sakınırlar. Ebu Hanife'nin hali ne güzeldir.
Alacaklısının evinin yanında bir arkadaşıyla beraber güneş altında bekliyor. Arkadaşı diyor ki şu ağacın gölgesinde gölgelenelim. Diyor ki o ağaç benim alacaklımın ağacıdır. Ağacın altında gölgelenmem faiz değildir ama o anlama gönderme olduğu için yapmam diyor. Subhanallah. Ağacın gölgesinden dahi istifade etmemiş, haksız bir kazanç sağlamayayım diye. Neden bu kadar İslam yasaklamış faizi? Aslında bütün ekonomiler faizi çirkin görür ve yasaklarlar. Kapitalistler faizi mübah görür, komünizm de faizi yasaklar. Kapitalistler de çaresizlikten kendilerince mübah görüyorlar, serbest bırakıyorlar. Nedir o? Büyük işler yapmak için, büyük sanayi kuruluşları için sermaye lazım. Bu bir kişide olmaz. Bu sermayeyi bir araya biriktirmek, terakum gerekir. Kimse kimseye de durup dururken para vermez. Ona faiz verdiğiniz zaman artı bir kazanç parasının üstüne bu sermayeyi biriktirmiş olursunuz. Böylece iş yaparsınız diyorlar onlar. Yani <clears throat> sermaye birikimi gereğinden faizi kullanıyor, tasvip ediyorlar. Yoksa faizin çirkin bir şey olduğunu onlar da kabul ediyorlar. İslam faizi şiddetle yasaklamıştır. Çünkü bu işsizliği artırır faiz. Çünkü fiyatların artmasına yol açar. Faizle iş yapan insanlar bir başkasından aldığı bu paralara verdiği faizi ürettiği malların üstüne koyacaklardır. Bu ise sürekli malın fiyatının artması demektir. Bir yandan bazı insanlar hiçbir risk almadan başkalarının alın terini, kanlarını sömürüyorlar. Bu arada da <clears throat> bütün bir milletin bu işin içinde olsun olmasın herkesin kullandığı malın fiyatları yükseliyor. Yani yardımlaşma duygularını, şefkat ve merhamet duygularını, kardeşlik duygularını öldürüyor. İnsanlar arasında kin ve nefret duygularını yayıyor. Çünkü zor zamanlarda yardım etse kardeşine ne kadar büyük bir sevgi kazanacak, bir dostluk kazanacak, bir minnet kazanacak. Ama tam tersi ben sana bu parayı veririm ama kanını sömürerek veririm, alın terini, emeğini sömürerek veririm dersen, karşıdaki mecbur olduğu için bunu alır alır ama içinden de sana kim bilir neler söyler yani. <clears throat> <clears throat> Dolayısıyla değerli kardeşlerim, <clears throat> bencillik gibi, hırs gibi bir kısım kötü, çirkin duyguları, ahlaksızlığı faiz kamçılar. İslam bunun önüne iki yolla geçmiş. Belki daha fazla, bizim şu anda aklımıza gelen iki yol oldu. Birisi sermaye birikimini temin etmek için ortaklaşma, şirket yollarıyla çok geniş, çeşitli şirket yolları var dinimizde. İkincisi karz-ı hasen. Yani Allah rızası için borç para vermek. Efendim kim kime borç para verir? Müslüman Müslümana verir. Neden verir? Çünkü o borç karşılığında ondan bir şey almıyor faiz. Ama Allah'tan çok şey alıyor. Bir adam bir adama diyelim ki 100 bin lira borç verdi. Her gün 100 bin lira Allah yolunda sadaka vermiş gibi Allah ona sevap yazıyor. Allah Celle Celaluhu bunu çok seviyor. Bir Müslüman diğer Müslüman kardeşinin ihtiyacını giderirse Allah da onların ihtiyacını giderir. Bir Müslüman başka bir Müslümana yardım ettiği sürece Allah da onun yardımındadır. Bir Müslümanın sıkıntısını giderenin de mahşer günü kıyamette Allah büyük sıkıntılarını giderir diyor. Para var. Neden yardım etmesin? Karşılığında Allah'ın rızası var, sevgisi var, cennet var elhamdülillah. Değerli kardeşlerim, <clears throat> faiz İslam toplumunda olmaması gereken çirkinliklerden bir tanesidir. Bütün bu anlattıklarımıza bakarak şunu söyleyebiliriz. Namuslu iş yapan insanlar, doğru dürüst insanlar, güvenilir insanlar, efendim sanayiciler, esnaflar, üreten ve milletin ihtiyaçlarını gideren insanlar, tüccarlar her zaman için çok değerlidirler. Bunların emeklerine saygı duymak lazım. Peygamberimiz doğru tacir kıyamet gününde arş-ı alanın gölgesindedir buyuruyor. Doğru tacir, tüccar, efendim güvenilir, emin tüccarlar, dürüst tacirler yevm-i kıyamette nebilerle, sıddıklarla, şehitlerle beraber haşrolacaklar inşallah. Çünkü bunlar ortaya risk koyuyorlar. Sermaye koyuyorlar, üretim için her şey olabilir, göze alıyorlar, gayret ediyorlar, iş üretiyorlar. İş üretince işçi oluyor çalışacak. İşçi olunca bir yandan işçiler kazanmış oluyor, ailelerini geçindiriyorlar. Bir yandan üretim, ihracat oluyor, satıyorlar, ülke kazanıyor, fazladan değerle zenginleşiyorlar. Her türlü mutluluğun, refahın bir sembolü. O yüzden İş adamlarımızı, sanayicilerimizi, tüccarlarımızı desteklemek lazım fakat faizle değil. Devlet kendi gücüyle krediler verebilir ya da Müslümanlar kendi aralarında ortaklaşa şirket kurabilirler. Devlet bunun plan ve programında yardımcı olabilir. Bu işler güzel şeylerdir. Ama faiz çok çirkindir. Faiz hiçbir riske girmeden, hiçbir emek olmadan başkalarının emeğini sömürmek anlamında bir zulüm ifadesidir. O yüzden Allah ne zulmedin ne zulme uğrayın diyor, zulmü kabul edin diyor. Müslümanlar olarak faizden nefret ederiz. Eskiden biz bankaların önünden giderken böyle üstümüzü silkelerdik. Bankaya girmezdik bile, bankaya giren insanlara da biraz kötü nazarla bakardık. Allah suizandan korusun, affeylesin. Ama şimdi devlet maaşları bile bankadan vermeye başladı. Mahvoluyoruz. Çok şükür bir parça katılım bankacılığı adı altında faizsiz çalışan kurumlar vardı da, oldu da inşallah daha bir gelişirler. Bankalara rakip olurlar. Olabilirler. Böyle bir potansiyelleri de var ama sistem korkutuyor. Görüyorsunuz bir darbe zamanında yeşil sermaye diye hemen bunlara çökmek istediler. Bir tanesi nasıl ettiyse bir akıllılık sermayenin yeşili kırmızısı olmaz dedi de korudu. Bundan sonra da olmaz inşallah. Ama hakiki bir rekabet ortamı açılırsa bu katılım bankacılığı dediğimiz adına bak adına katılım. Ya açıkça İslam bankacılığı değil. Hatta banka kelimesini de atın. Adını koyun. Laik Türkiye'de özgürlükler bu kadar diyorlar. Ama daha biz kurumun adını koyamıyoruz. Laikliğe ters düşer diye. Anlayacak çok mesafe var velhasıl. Yani kardeşlerim, faize bulaşmayarak bu sisteme bu uygulamayı mecbur edeceğiz getirmek için. Elin İngiliz'i İslam bankacılığını kurmuş, faizsiz muameleyle Müslümanların parasını çekip çalıştırıyor. Bizim burada hala işte İslam olur mu olmaz mı diyoruz. Allah akıl, fikir, basiret ihsan eylesin. Başka yerlere kaydık galiba. Hoşça kalın ve selam.